Evet, öncelikle tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabancalardan şöyle bir challenge yapacağız. Gördüğünüz gibi hiçbir tabanca almıyorum. Sadece molotof ve el bombası oynayacağım. Hızlı maçta. Ve bu şekilde sizce kazanabilir miyiz? Ama kapatmadım. Molotof ve arkadaşlar bomba sadece oynayabileceğimiz şeyler. Abi adamları görüyorum, bak gördüğünüz gibi adam var orada. Vurmak istiyorum ama olmuyor ya. Molotof ve bombayla alacağız adamları. Tabancayla alamıyorum. Ses lazım yok. Çok lazım. Yumruk oluyor ama arkadaşlar. Yumruk atsak mı acaba? Atmasak mı atsak? Tava bekle. Sadece tava. Allah ya hak ya hak. Güzel, evet arkadaşlar. Konu belli oldu. Tavayla oynuyor. Güzel. Konumuz belli. Tavayla oynuyoruz arkadaşlar. Güzel. Sadece tava, molotof ve bombayla oynayacağız. Yani tavayla bir maç geçireceğiz. Hadi bakalım. Adam loot mu yapıyor? Atladı. Evet arkadaşlar. Gördü. Gördü. Ama bak işte sıkıntı ne biliyor musun? Akrep falan olursa adamlardan sıkıntı. Akrep falan olursa sıkıntı ya bak o. O çok büyük bir sıkıntımız yani. Çok büyük bir sıkıntı yani benim için. Abi hadi bakalım. Kapattım şimdi. Yani aynen. Akrep adamlarda akrep olursa sıkıntı. Burada adam var. Evet, tavayla bir maç ya. Bomba. Biri sürünüyor. Sanki öyle bir ses aldım. Evet arkadaşlar. Aha, adam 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 adam. İşte bu. <laughs> Evet, şu adamı da aldık. Arkadaşlar bu arada üstten bir şeyler geliyorsa çok özür dilerim. Sessiz almam gerekiyor, bir dakika. Arkadaşlar tavayla kill aldık ya, nasıl ya? Hadi bakalım tavayla win alabilecek miyiz acaba? Bakalım. Aa, adam adam. O ne?
Allah bak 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 bak. İşte bu. Arkadaşlar, efsane gidiyor ya. Abi tavayla tabancalarda gerçekten abi. Abi aslında biliyorsunuz yani bunu Erangel'de yapmak istedim ama Erangel'de imkansız gibi bir şey yani bu. Çok zor yani. Yani bot dışındaki hiçbir adamı vuramayız yani. Bir de bak alanı hep bana vermesi lazım. Adam mı var? Önümde biri sargı bezi basıyor sanırım. Gördüm ha. Gerçek mi? Yok, gerçek değil bu. Allah. Bak adama bak. Abi ben onu keseceğim. Hop, gel lan buraya. Kaç lan. Gel lan buraya. Kaçıyor ya. Bu kaçacak zaten. Bu korkak oynuyor. Tabii bu bak abi. Şimdi iyi izleyeceğim o topu. Abi kaç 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 arkadaşlar, kaç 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 kaç. Ha, o ne? Adam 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 adam. Arkadaşlar her yerde adam var. Akrepli var. Bak görüyor musun? Bak dur. Akrepli adam. Adamlarda akrep var. Her şey var yani adamlarda neredeyse. Bak orada. Oo. Bomba attı. Hadi bakalım. Allah ya bakalım şimdi. Şimdi. Öleceğiz bak, gördün mü? Ah be. Arkadaşlar tavayla bu kadar kill aldık. Sizlere çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Herkese görüşürüz. Bay bay.